Heh. Yiğit, ne haber?
İyi.
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Eve gidiyorsun. Okuldan mı geliyorsun?
Evet.
Evet.
İşe.
Ne?
İşe.
Bu ne? Tren bu. Aa. Bak bak treni. Hı? Gezeceğiz şimdi.
Ben korkuyorum.
Korkmana gerek yok.
Ne yapacağım?
Bu bizi eve kadar götürür mü?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Götürmez mi? Nerede ineceğiz?
Burada.
Burada nerede?
Bak. Burada.
Hı?
Buraya gideceğiz.
Orada atlı karıncalar da var. Onlara da binecek mi?
Ne korkuyorum. Düşüyor.
Ne?
Düşüyor.
Korkuyor musun? Ben de yanına binerim. İkimiz binelim mi? Tamam. <laughs> Ne zaman kalkacak bu tren?
İki.
2 dakika sonra. Tamam.
Abi.
5 dakika sonra.
Evet hadi.
Tamam.
Matias. Ya adam nerede o ya?
Adam nerede mi? Ha geliyor, geliyor adam. Tamam geliyor. Hadi hadi de, hadi de. Hadi hadi de.
Hadi.
O adama de, adama de. Hadi hadi sür de, sür de.
Yapacağım.
He?
Söyleyeceğim.
Tamam. Nereye gideceğiz buradan? Buranın içinde tur mu açacağız? Ne?
Evet.
Gidiyoruz. Bay bay.
Hadi baba.
Tamam. Sıkı tut. Ha ben burada oturacağım. Korkmana gerek yok. Oo! Haydi bakalım. Sen de şort yap. Aa.